Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 13, 14, 15 Eylül tarihleri arasında 3 gün süren 3. Uluslararası Bursa Gastronomi Festivali sona eriyor.
Ben çok sevdim. Yemekleri de çok güzeldi. Daha gireceğiz, tatlıları yiyeceğiz.
Dönerleri yedik, baklavamızı yedik. Gayet güzel.
Yemekler çok güzel. Böyle bir eğlence ortam hazırladığı için belediye başkanımıza da teşekkür ederiz.
Çok güzel. Şu anda cıvıl cıvıl insanlar, yeşillik, yemekler güzel.
Ben de bu sene ilk kez geldim. Böyle bir ortam beklemiyordum. Çok güzeldi. Her şey çok lezzetli.
10 numara, her şey çok güzel.
Herkes mutlu, herkes eğleniyor. Ailesiyle gelen, eşiyle gelen, nişanlısıyla gelen devam etmesini diliyoruz.
Ben mücveri böyle incecik, tamam içi hafif sulu olacak ama dışı çıtır olacak. Yanında böyle yoğurda bandırarak yiyeceğim.
Bozbey Başkanımız bunu düşünerek buraya dev ekran kurmuş. Biz de burada izliyoruz maçımızı.
Ben de dedim burada izleyeyim, bu ortamda izleyeyim.
Statta bilet bulamadık. Taraftar yoğun bilgi gösteriyor. Böyle bir organizasyon yapmışlar. Çok yerinde olmuş.
Festival Bursa'nın benzersiz lezzetleriyle dolu anların ardından Fettah Can'ın sevilen şarkılarıyla müzik ve gastronomi tutkunlarına unutulmaz bir final yaptı.
Lezzetli yiyecekler yedik, tattık. Hepsi çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz belediyemize. Konserimiz de çok güzel, eğlenmeye devam ediyoruz. Her şey harika.
Çok güzel de eğleniyoruz. Özellikle gençler olarak çok memnunuz.
Ayrıca geldik, mutluyuz, eğleniyoruz burada.
İşte Bursa. Sanatçısına da sahip çıkacak, ürünlerine de sahip çıkacak. İşte onlardan biri Fettah Can. Hakikaten kendisine çok teşekkür ediyorum. Burada onu ağırlamak, özellikle Bursalı olarak ağırlamak bizim için de bir onur, bizim için de bir gurur. Bir de tabii Bursaspor'da bu akşam 3 tane attı ya. Nasıl oldu? Harika değil mi? Harika. Gerçekten size de kutluyorum.
Biliyorum zaten ben.